Kış için hazırladığımız domates sularının kabuklarını bugün değerlendirip salça yapacağız. Bunlardan çok lezzetli salçalar elde edeceğiz. Bunun için öncelikle domates suyunu yaparken rendelediğimiz kabuklara ihtiyacımız var. Rendenin ters yüzünü kullanarak yaraladığımız domateslerimizi içlerini domates suyu yapmak için ayırıyoruz ve dışlarındaki kabukları bir tencereye alıp ocağımızın üzerine alıyoruz. Yaklaşık 11 kilodan çıkan domates kabuğu 5 kiloluk bir tencereyi doldurdu. İçine herhangi bir su falan koymanıza gerek yok. Bunlar suda salacaklardır. Güzelce kaynamaya bırakıyoruz. İyice dış kabuklarından ayrılacak. Bu arada yan tarafta kaynayan domates suyunu nasıl yaptığımızı öğrenmek için linke tıklayabilirsiniz. Bunlar biraz soğuduktan sonra makarna deliklisinden geçireceğiz. Süzgecin altına geçen domates özlerini artık ocağımıza alabiliriz. İçine tuz ve zeytinyağı ilave ederek biraz içindeki suyu çektireceğiz. Kalan çok az suyu da güneşte kendi kendine çekecektir. Bir yayvan tepsiye kavurduktan sonra yayvan bir tepsiye koyarak mutlaka 1-2 gün güneşte bırakın ve son suyunu kendi kendine çeksin. Ev yapımı bu lezzetli, katkısız doğal salçayı mutlaka deneyin ve domateslerinizden tasarruf edin. Afiyet olsun.